Einstein geldi, geleceği kurdu. Özel relativite teoremi, genel relativite teoremi. Şimdi bu Einstein'dan da kurtaralım işi. Daha büyük bir perspektif yapalım. Bir tane geçmişte yeri değiştirmiş bir Adler var. Bir tane hiçbir işten anlamayan, sıfır yılında yaşayan, hiçbir teknoloji bilmeyen Mesih var. Bir de bütün bunların her zaman denetleyicisi olan Hızır var. Hızır dursun. O dursun. Gelelim buraya, tekrar dönelim. Şimdi Mesih gidip inecek. Öyle ya, plan bu. Peygamber olarak yukarıya alındı. Peygamber olmadan aşağı iniyor. Niye peygamber olamıyor? Çünkü Allah bir sınır koyuyor. Diyor ki sen diyor Hatemül Enbiya, bütün nebilerin sonuncusun. Sonuncuysan üzerine gelen artık şey olamaz. Peygamber olamaz. Zaten Allah da onu çok güzel ayırmış. Bir peygamberlere nebi, yani enbiya çoğulu diyor. Kitap getirmiş peygamberlere Resul diyor. R.E. Ondan sonrakilere Rasul diyor. Özel bir şey veriyor. Mürsel adını veriyor. Peygamberler mürsel değil.
Gibi.
Evet. Yani Risale indirmiyor, kitap indiriyor. Ama ondan sonrakiler başka bir şey.
Nasıl
O da dursun bir kenarda. Şimdi nasıl etkilersin? Bir, Adler diye bir adam var. İşte zaman boşa düştü müştü. Boşlukta kaldı. Fakat bir ilahi bir lütuf olarak bu adam, bu faşist, Alman, Hristiyan, koyu Hristiyan bir adam iken bir şey oldu. Zamana müdahale edildi. Onun yerine konulan Hitler'in babası olan Alois Hitler bunu itti, bu fırladı. Hani masadan düşen şey gibi. Nereye düştü? Boşluğa düştü. O boşlukta bekliyor olay. Boşlukta bekliyor. Bu adam kaydırıldı. Bu adamın yapısı bu. Ana yapısı bu. Sert, şu, bu, savaşçı, işte Amerika'ya gerekirse şey atabiliyor. Ne derler?
bir
İpler başlık atabiliyor. Yani canı sıkılırsa falan. Japonya yerine o atıyor.
Tekrar
Sonra bu adamı birinin şey etmesi lazım. Motive etmesi lazım. Bu adam Bermuda'da kaybolanlar yok mu?
Evet.
309 sene sonra çıkmıyor mu ortaya?
Evet.
309 sene sonra.
Efendim. İyidir baba, oturuyor, sen ne yapıyorsun? Kalk dur bir çağırayım baba.
Bermuda'da kaybolanlar anne babaya sahip ve bu dünyaya sahipler. 309 yıl sonra yıldırım hızıyla, ışık hızıyla geçiyorlar. Bir sorunları yok. Boşlukta falan değiller adamlar. Boşlukta değiller. Fakat bu adam boşlukta. Adler dediğimiz garip adam bir boşlukta. Fakat bir şey oluyor, bir garip şey olursa mekanizması sonra anlatırım. Kod adı, nick adı, dans eden kraliçe olan biri tarafından doğum olarak gerçekleştiriliyor. Ve o doğuyor. Ve o doğuyor. Doğduktan sonra, şimdi yeni çağa göre konuşuyoruz onu.
Yani 300 yıl sonra
Ciddi çağa göre. Bu adam gene şey, söyle adını, dinamik, devrimci, darbe yaparım, şunu yaparım, bunu yaparım, planları şöyle yaparım, böyle yaparım diyor ama şartlar çok başka. Şartlar çok başka. Yahudinin elinde, bilmem neyin eline geçmiş dünya. O da bunları temizlemiş miydim falan filan böyle bir şey. Derken şunu öğreniyor. Sen öğretiyorsun.
Senin araba mı?
Senin adın Hans Heiberg. Sen öğretiyorsun.
Ne var?
Ben kendi kendime Hanifliği buluyorum.
Tamam.
Kendi kendime Kur'an'daki hiçbir şey meçhul değil. Alt alta üst üste yazıyorum, onu anlıyorum. Diyorum ki Haniflik yeni bir din olarak çıkmıştır diyorum. O orada Müslüman şimdi. Doğumu itibariyle. Yani hangi Müslüman ama hangi Müslüman?
309 yıl sonra.
Nasıl Müslüman? Nasıl bir salak Müslüman? Hani Hizbullahçı mı, bilmem neci mi yani o şekilde. O senden geri besleme istiyor, feedback istiyor. Tamam, bana diyor bir şey yap diyor. Bir şey yap diyor. Bana bir şey yap diyor. Yap ki diyor ben o yemeği diyor sunayım diyor herkese diyor. Bu bütün sunumlar içinde Allah'ın izniyle en beğenileni benimki. Yani Fethullah'ınki de olabilirdi, bilmem ne de olabilirdi, bilmem ne de olabilirdi, anlatabildim mi? Şey olabilirdi. Bunu alıyor. Ben bunu beğendim diyor ama bunu bir burada oturup konuşarak yapıyoruz bunu. Bayrağını veriyoruz, bilmem neyini veriyoruz. Gelecekte evleri nasıl yapacağını, sokakları, caddeleri, bilmem neleri anlatıyoruz. Mesela haber gönderiyor, dünya nüfusu diyor, 20'ye vurdu diyor, 20 milyar vurdu, ne olacak diyor, kolonilere giden gidiyor, tüketim var, bilmem nesi var. Diyoruz ki işte Atlantis'e geç, hani su altı şehrine, bilmem neye geç falan filan diye şeyler gönderiyoruz ona.
Bir şeyler gönderiyor. Ha, teknik olsun, şey olsun. Bu kişinin adı Mighty. Mighty İngilizce Might'tan geliyor tabi. Şey demek, muktedir demek, kadir demek. İşte ama öyle bir ünlü biri ki hadisler dahil her şey onu söylemiş yani. Bir Mehdi gelecek. Ve adamın adı Mighty yani, Mehdi de değil. <laughs> Tamam mı?
He. Tamam. Niye?
Var var tabii şimdi.
Bilmiyorum. Açık olmaz. Ne olur? He. Pazartesi baktırırsın ya. Tamam. Hadi görüşürüz.
Kurtaramadık sana be.
Görüşürüz.
Uymadı değil mi? O olmadı. Olmadı. Sonra Mehdi denen kişi senden şey bekliyor. Bizim şu var ya şurada öğretiler.
Evet.
O diyor bunlar çok acayip çarpıcı bir şey diyor falan filan. Kimdir, nedir bu adam? Ne oluyor falan diyor. Bir öğreniyor ki zaten geriye getirmiş adam. Tamam diyor işte bu. Olay bu diyor. Ve senin Haniflik adına yazdığın, Kur'an'dan bulduğun İbrahim'in dini diye lanse ettiğimiz ve onun kuralları var işte namaz, rekat, vakit bilmem ne falan, hac 3 ay yılda falan, bütün bu ana kuralların üzerine her şeyi öğretiyorsun, her şeyi veriyorsun. Çocuk gibi eğitiyorsun. Zaten 9 kişi bu. Bu tarafı sayma, bu zamanın bu tarafı sayma, kalan 8 kişi. Başında olan kişinin adı Mehdi Mahdi. Eski Adler. İşte bu adamı motive ettin mi? Ettin. Nasıl ettin? Eğer geri gelip de sen Kur'an'ı su gibi okuyup da Allah'ın kalbi bildirip de bilip de bildirip de bu adama verdiğin için adam diyor ki benim de anayasam bu diyor. Nerede kullanacak bu anayasayı? İslam aleminde kullanacak. İslam alemi aslında hazır. Adam kendini de okuyor orada. Kendini de görüyor. Nasıl görüyor? Aynen şöyle. İşte bir Mehdi gelecek. Yani Mehdi Mehdi yani fark etmiyor. Arapçaya uyuyor yani şöyle. Bir şey, bütün mezhepleri kaldıracak. Tek mezhep yapacak. Fıkhını kaldıracak. Yani İslam şeriat hukukunu kaldıracak. Yerine ulemayı koyacak diyor. Alimleri, bilginleri koyacak diyor. 9 bilim dalında diyor aynen öğretecek diyor. O kıyamet alametlerinde falan bulursun bunları aynısını.
Ondan sonra icma ümmeti kaldıracak. Yani sen bu tarikattansın, sen bunu istersin, İran'da şöyle, bu şura, burada böyle falan, bu da kalkacak. İslam'da her şey vardır, mevcuttur. Kur'an'da hiçbir şey eksik kalmamıştır. Kur'an'ı yukarıdan aşağı, soldan sağa, sağdan sola okuduğunda her şey içindedir.
Yok yok.
Hiç yok yokken ne lüzum var? Kimle icma ümmeti edeceksin? İran'dan 2 kişi, Afganistan'dan 1 kişi, Irak'tan 4 kişi, Türkiye'den İsmail Ağa Cemaati, sen değilsin. İsmail Ağa Cemaati'nden 5 kişi. Bunlar icma ümmet mi olacak? Bunlar ne verecek bana? Böylece geleceği planlıyorsun. Arandı. Tamam diyor. Şimdi oldu diyor. Şimdi oldu diyor. Zaten diyor. Belli diyor. Benim şey aldığım kişi, komut aldığım kişi, komut derken yani bilgisayar komutu, komutan anlamda demiyorum. Komut aldığım kişi orada şu ayette Dabbetül Arz'da geçiyor diyor. Tamam diyor. İş bitmiş diyor. İş bitmiş diyor. Ben bunu aldım. Bunu ne yapacağım? İslam'a karşı. İslam'a karşı kullanıyor. Sen İslam değil misin? Ama bu Hanif İslam. Ayrı bir kodu ve modu var bunun. Bu bir kanlı bir savaşla, işte ucuca kurtarılıyor bu. Öbürleri diskalifiye oluyor. Kendi hadislerini söylüyorlar. Kendi hadislerinde söylüyorlar. Gelip kaldıracak diyorlar.
Evet.
<laughs> Yani bak
Askerler diyorlar, kendilerine diyorlar.
<laughs> evet, kıyamet ve ahiret bilmem ne, Orhan Pamuk bilmem ne, Orhan Pamuk değil, Pamuk yayınlardan bilmem kim falan. Bu alıp okuyabilirsin yani. Kendileriyle adama çelişiyor kardeşim. Yani sen ne yapacaksın? Mehdi geldiği gün adam diyor Mehdi gelecek diyor peygamberden çok sonra diyor. Mehdi diyor geldim lan diyor. Buyurun diyor. İcma ümmet yapmayalım, onu yapmayalım, bunu yapmayalım. Tek mezhep yapalım. Tek din.
Alo. Alo.
Tabi bunu konu ayrı destek
Hatırladın mı?
Hı?
Öyle şeyimiz.
Tamam, geleceğiz.
Kur'an'da geçen milleti İbrahim'e Hanifen mi geçiyor?
Din diye geçmiyor.
Okuduk, beraber okuduk zaten onları.
Ne geçiyor?
Hı?
İbrahim'e.
Şimdi hani diyorsa gelecek, senin geleceğin değişiyor mu? Tabii ki Mehdi bu işi yaptığı zaman benim geleceğim değişmedi mi?
Evet, evet.
Değişti. Ama işin tuhafı, ben de onunkini değiştirdim.
Yani.
Ben onunkini değiştirdim. O da benim geleceğimi değiştirdi. Benim yapmadığım bir savaşı yapıyor orada ve kazanıyor. Savaşı kazanıyor. İslam diyor bundan sonra tek tip olacaktır. Hanif bir dindir. Diğerlerinin gözüm görmesin diyor. Çünkü çok ölü var. Diğerlerinin gözüm görmesin diyor. Ve hepsini sindiriyor. Hepsini sindiriyor. Hepsini bitiriyor. Adaleti düzeni getiriyor.
Her şey çok mükemmel gidiyor. Hatta, ve devamlı soruyor. Peki ne yapalım mesela? İşte Türk Birliği kuralım, şöyle şöyle dursun. İşte İslam Birliği böyle böyle dursun. Ama bunların ne problemleri var? Onları da şöyle şöyle çöz. Yazıyorum zaten. Öyle yazdım bunları kaç 5 senedir. Her şeyini veriyoruz. Her şey tamam.
Mehdi hazır, elinde planlar, yapacakları sadece
Evet. Evet.
Sistem hazır.
yani olan
Ama Allah orada Dabbetül Arz diye yazmasa inanmaz yani.
almayabilir.
Evet. Yani dede ne diyorlar biliyor musun? Nasıl ki diyor senin Mehdi olduğuna inanmıyorlarsa Müslümanlar. Onlar Dabbet o da sen inanmıyorsun diyor da şey bindirme yaptı. Tık tık oldu. Tık oldu. Bitti. Hayatı kaydı orada o noktadan sonra. İşittim, itaat ettim falan diye şey mesaj geldi bana. O noktadan sonra.
Ama sonuçta diğer alternatifleri okuduktan sonra bizi de okuduktan sonra yani onda aktif kararı vermesi lazım.
Anlarız. Ya sen ne diyorsun ya?
Yani dedeni bastırmasına gerek yok ki yani o
Ya Kur'an içine gömülü, ben niye anlayamıyorum diyor ya. Allah'ın koskoca Mehdi'si.
orada biraz Süfyan kafası.
Yok değil.
<laughs> Süfyanist kafası, tek tip bakıyor herhalde.
Ne? İken adam bizim chatlerden 160 bin sayfa falan gidiyor, işte bu diyor herif. Ya tamam diyor, yazdılar, çizdiler diyor, işi bitti diyor. Bir bakıyor, ekonomi yazmışsın, politikayı yazmışsın. Yani kadın haklarını yazmışsın, erkek haklarını <laughs> yazmışsın, her şey yazılı.
Her şey belli.
Her şey belli. Anayasa yapmışsın.
Hazır bir şeyi, anayasayı buna uygulama yapacak.
Ha. Evet. Ama enteresanlığa bak, sen ben chatleştik, bunlar oldu. Yani adama her şey gitti de chatleşmek suretiyle gitti. İşte on beni var ediyor, ben onu var ediyorum.
Karşılıklı olsun.
Yumurta tavuk olayı oldu.
Ya.
Ama o da beni var ediyor. Hazır gelecek koyuyor önüme. Yani güzel bir gelecek koyuyor. Tek İslam. Sıkıntı ne? İslam'ın paramparça olması, yobazlığın önüne geçmesi Süfyani'nin. Şimdi bu bunu yaptıktan sonra bir yapıyor, iş bitiyor. Onun görevinin sonunda Mesih, ya bu sefer İsa demiyorum. Aynı insan ama Hazreti İsa peygamberimizden sonra geldiği zaman peygamber olamıyor. Resulken Resul oluyor. İsa'yken Mesih oluyor. Değişiyor. Şimdi Hazreti İsa kime tabiydi? Tevrat'a tabiydi. İncil değil mi? Tevrat şeriatına tabiydi. Evet. İncil getir ama İncil böyle sözlü yani tek yok. Benim gibi anlatıyor, dinletiyor. Duvarlaşıp gidiyor. Yazılı bir kitap değil İncil. Söze dayalı bir kitap. Hadisler gibi havarilere onu almışlar, yazmışlar, çizmişler.
Falan
İşte 200'den fazla İncil çıkmış, onu 4'e indirmişler falan, öyle olmuş bitmiş. İsa da acemi şimdi. Bir çıktı yıl 0 yılı. Bir indi 2200 işte 2300 ben
O civarında.
40 yılı neyse işte.
Tabii 40 yılda yaşadı sıfırdan sonra 2340'ta.
1000 gitti, 1000 geldi, 309 yıl mağarada kaldı. 309.
Şimdi Bermuda'dan giden bir adam düşün. Bermuda derken yani bu eskiden beri var Bermuda. Osmanlıların bile Atlantik Okyanusu'na çıktığı günlerden beri gemiler kayboluyor.
Evet.
Tamam mı? İlla şey modern çağ.
Uzaktan da kayboldu.
Ya ben çok eskiden bahsediyorum.
Hala kayboluyor.
Daha eskiden bahsediyorum.
Yani duyuyoruz yani.
Ha?
O üçgenler Manisa'da var. Bir üçgende Türkiye'de olması gerekiyor ama.
Doğrudur.
Eskişehir, Balıkesir altında var mı?
O İsmail
Ha, işte ne oluyor?
Şimdi
Orada yaşamıyor.
Ha.
İsa Cemi.
Rüzgardan kapanır.
Ya İsa şu çakma iniyor bu. Doğmuyor birinden.
Ne?
Bu birine doğacak değil. Bir İsa vardı.
Yapmayın.
Adler'in düştüğü boşluktaydı.
İşte diyor.
Geri geldi. Adam geldi. Acemi. Entariyle gezerdi. Bir tas su tası vardı. Bilmem neyi vardı. Bir dakika ne oluyor falan oluyor. Bizim Mahit'ini yetiştiriyor. Gel abi diyor, sana alfa ne var falan başlayalım diyor. Tamam mı? O süre zarfında imam şey oluyor. Mehdi oluyor sürekli. Diyor ki Hazreti İsa ben diyor Muhammed geldikten sonra diyor bu kitaba tabi olmalıyım. Tamam diyor. Ben o işi yaptım diyor. Al diyor. Hanif İslam diye bir şey. Bunu böyle böyle eğitim bitiyor. Saldır. Kime Hristiyanlar var? Siz beni nasıl Allah'ın oğlu yaparsınız? Onlar diyor sen nereden bileyim İsa olduğunu <laughs> falan filan. Yine aynı şey şüphe dert falan filan. Derken Hazreti İsa hakikaten bütün Hristiyanları Hanif Müslüman yapıyor. Bak şimdi bırak Müslümanı, Hanif Müslüman yapıyor. Ya der falan bu işin kaçağı. Bir de şey yobaz, işte bazı Ortodokslar falan filan var böyle işte Habeşistanlı, işte Ermenistanlı, Sırp, Mırp. Hani yobazı çok abartmış Hristiyanlar var. Onlar da düzen gereği ayrı bir yerlerde tutularak kendi Birleşik Devletlere tutularak orada bekliyorlar. Yahudiler davayı kaybetmenin verdiği bir şeyle onlara sarılmış durumda. Ve Allah Yahudilere sindirmiş gibi değil. Daha onlar bekliyorlar. Onlar zaten Hazreti İsa'nın düşmanıydılar. Çarmıha germeye çalışanlar değil miydi?
Evet.
Derken garip şeyler, olaylar oluyor. Deccal diye bir şey iniyor falan filan. Hani Deccal arkasına sığınıyorlar.
Teyzelerle ortaklaşa.
Deccal'ın peşinden gidiyorlar. Hani Yahudi gene Yahudini yapıyor. Ne lanetse bu.
Sonunda var.
Sonuna kadar ya, geberene kadar yapıyor kardeşim.
Hazreti İsa diyor tamam diyor, siz de diyor ehli kitapsınız diyor. Siz de diyor işte Kaliforniya Yarımadası'nın şurası veririm diyor. Kocaman ülke diyor yani nüfusuna uygun diyor. Verim diyor. Hem onu alıyor hem oradan şey istiyor işte gelecekte şeyler San falan böyle işte San Francisco falan birleşiyor yani kıyılarda. Hem onu istiyorum diyor, hem LA'yı istiyorum, Los Angeles istiyorum falan. Yani her şeyi istiyor. Doymuyor adam ya.
Bitmiyor istekleri abi.
Hı?
Bitmiyor istekleri.
İstek bitiyor. Gene bitmiyor onların istekleri. Dünyaları verdim diyor Allah bak. Dünyaları verdim diyor. Ya, yalan mı? Kur'an ne yazıyor?
Evet, ayet.
Yahudi'lere diyor, dünyaları verdim diyor. Dünyaları onlar elinde kıldım. Onları da dünyadan üstün kıldım. Lanet olsun onlara diyor Allah.
Evet.
Allah lanetli yani. Daha ne istiyorsun be? Yani hepimiz köle etti zaten o şey toprak.
Hanifliğe geçmiyor değil mi onlar?
Hı?
Hanifliğe geçiyor mu peki Yahudiler?
Yok.
Yok yok.
Gitmiyor işte o.
Kabul etmiyorlar.
Hayatta geçmiyor.
Ondan bahsediyor.
Deccel'in arkasına geçiyorlar.
Nerede şey bulurlarsa, Allah'ın gönderdiği kötü bir alameti bulurlarsa onun arkasına geçiyorlar.
Son unutulur. Bu sefer Deccal'e sarılıyor.
Adamlar.
Bu savaştan oluyor, hepsi yeniliyor o zaman.
Evet. İşte Armageddon savaşı.
Savaştan sonrası bu zaten.
Savaştan sonra değil mi?
İlk savaştan sonra kabul etmeyen Yahudilerle Hristiyanlara bir bölge veriliyor. Orada da durmuyorlar.
Ha.
Adalet, adalet.
Deccal gelince ona sarılıyorlar.
Bu tarafta adalet var, onda da adalet yok. Ben de bütün dünyayı istiyorum diyor. Kolonileri istiyorum diyor. Her şeyi istiyorum. Hepiniz kölemsiniz diyor. Öyledir yani. Ya diğer dinlerde 10 kişi senin kölendir. Bahçede çalıştırırsın falan. Yahudi diyor ki olmaz. Hepsi benim kölem. Onu yapıyorlar zaten. Bütün ekonomi onlara kilitli bilmem ne.
Bugün öyle.
Daha
Ne maksat Yahudi.
Hayır, dünya onların zaten. <laughs> Dünya hakikaten onların ya. Koca Çin 1,5 milyar nüfusu var. 1 milyarı her gün kaç şişe Coca-Cola içiyor. McDonald's'ta yiyor. Yani şey yok bunların. Pirinç yapıp yiyecek zamanları yok. Eşek gibi çalışıyorlar. Fast food yapmak zorundasın. Tamam böyle veriyorsun. Eline atıyorsun yiyip geçiyor yani. Adam işe gidiyor böyle. Hepsi kot giyiyor. Amerika'nın yaptığı anorakları bilmem neleri giyiyor. Yazılı çizili. Düşünebiliyor musun sen? Yani bunlar kim? Saydığım firmalar kimin?
çok büyük ekonomi yani.
Kimin bu saydığım firmalar?
Yahudiler sonuçta yani.
Evet. Bilgisayar var. Kaç yüz bin kaç yüz milyon bilgisayar var orada yani. Şimdi bunlar kimin?
Günah ama. Yani biliyorsunlar
Yani hayır, Windows'a mahkum musun? Bittin abicim. Tamam mı? Sen Windows'a mahkumsan yani Bill Gates var. Windows'a mahkumsun sen. Sen ne yapaydın yani? Bir şey yapaydın. İstediğin kadar uğraş yani istediğin şeyi yap.
Linux var ama o da etkili olmuyor herhalde.
Onun da kurulumu çok zor.
Yani.
Gates Sonuçta Yahudi değil ama onların hizmetinde değil mi oluyor?
Tat vermiyor. Abi tat vermiyor. Yani şurada bilmem ne yemeği dururken, ya şu dururken, şu şurada dururken bilmem ne oradan dikenli bilmem ne toplamışsın.
Evet. Evet.
<laughs> O yani gitmiyor yani.
Anladım.
Yani illa bunu alıyorsun sen. İlla bunu yiyorsun.
Şey duydunuz hocam siz Coca-Cola ile ilgili işte tersten yazılışta bir şeyler diyorlar ama bilmiyorum ne kadar doğru.
La Muhammed la değil mi? Ne? La Allah la Muhammed yazmış.
Yok.
Ya Coca-Cola'ya ne ters tutarsan yazısını bilmem Arapça öyle yazıyormuş.
La Mekke. La Muhammed, La Mekke.
Bilmem.
Hı.
Baktınız mı? Bilginiz var mı?
Olabilir, olmayabilir. Coca-Cola. Yani adam zaten onu kokain ağacından yapıyor. Eser miktarda izin veriliyor. Onu içtiğin zaman başka bir şey içemiyorsun. Pepsi mepsi öyle.
Evet. Müptelalar var.
Var, müptelalı var. Zaten kola diyor.
Ne yapalım?
Hadi gidelim, bekliyorlar. Biz bir toparlayıp gelelim hocam.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Kapatayım mı?
Sen
Allah.